Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. Sayın Gökçe, hoş geldiniz.
Merhabalar Hamza Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam şimdi Kamala Harris'in son günde değindiği Gazze meselesiyle başlamak istiyorum. Çünkü oldukça üstünden böyle siyasi söylemlerle geçtiği bir konuydu Kamala Harris için ve Gazze'de savaşı bitireceğini vaat etti. Ne diyorsunuz? Kamala Harris seçilirse ne olur? Trump seçilirse ne olur? İkisini de önce bu anlamda bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Evet Hamza Bey, şimdi iki aday, iki farklı kimlik ve politika bekleniyor. Yani burada farklı politika bekleniyor ama Harris'ın dediği gibi savaşı nasıl bitirecek? Şimdi savaşı bitireceğim ama hangi koşulda bitecek? Nasıl bitecek? Bunun şartları nedir? Bizi ilgilendiren husus bu. Tamam, savaşın bitmesini hepimiz istiyoruz da.
Evet.
Burada Gazze ne kazanacak? Filistin ne kazanacak? Savaş biterken daha mı çok şiddet uygulanarak bitecek? Yoksa hemen İsrail saldırganlığı durdurularak mı bitecek? Şimdi bu sorular çok önemli. Buna baktığımızda da Trump'ın bu konuda çatışmaları minimize edecek, en aza indirecek ama çatışmanın mutlaka olacağı bir politika izleyeceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Harris'te ise çatışmanın dozunun hemen hemen aynı kalabileceğini düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla buradan hareket ettiğimizde bölgede bir İsrail'in saldırganlığının devam edeceğini, ikinci olarak çatışmasız bir barışın olmayacağını da söylemek gerekiyor. Bu da ne anlama geliyor? İsrail'in saldırganlığı devam edecek. Gazze başta olmak üzere, Lübnan başta olmak üzere bu bölgelerde Hizbullah'a karşı ve işte Hamas'a karşı saldırganlığın devam edebileceğini öngörmek gerekiyor. Ama işte bu sonlandırmanın içeriğini bunu dedim, kastettim.
Evet.
Nasıl olacak? Nasıl sonlandıracaklar? Bizim temennimiz, her iki adaydan da beklentimiz şuydu. Biz seçilirsek, evet, şu andan itibaren, göreve başladığımız andan itibaren çatışmalar duracak. Bu cümleyi kullanmadı. Savaşı sona erdireceğiz.
Hı hı.
Savaşı sona erdirme yöntemleri çok farklıdır.
Evet.
Bunu net bir şekilde duyamadık. İkincisi de her iki aday da hep İsrail halkına, Yahudi halkına yönelik açıklamalarda bulundular. Onların gönlünü pışpışlayacak adeta söylemlerde bulundular. İçlerini ferahlatacak söylemlerde bulundular. İsrail'in bekası dediler. İran saldırırsa karşılık bulur dediler. Bakın bunları Harris de söyledi, Trump da söyledi.
Evet.
Ama hiç kimse Kendi iç kamuoyundaki Müslümanlara yönelik, özellikle Filistin bölgesindeki Araplara yönelik, o bölgede ABD'de yaşayan, Amerika'da yaşayan Araplara ve Müslümanlara yönelik çok önemli bir cümle sarf etmedi. Ben buna rastlamadım.
Evet.
Bilmiyorum rastladınız mı sizler de. Şimdi dolayısıyla bu çok önemli. Yani İsrail ve Yahudiler hakkında net şekilde açıklamalarda bulunurken onların bekasına yönelik, onların bölgede tehdit altında olduğunu ve onların korunmasına yönelik açıklamalarda bulunurken Müslümanların uğramış olduğu soykırım ve kent kırıma yönelik herhangi bir cümle sarf edilmedi. Bunu sadece savaşı sonlandıracağız.
Hocam bir araya gireyim.
Dediğim gibi sonlandırmanın içerisinde
Kamala Harris'e sorulan bir soru, özellikle malum demokratları ülkedeki o farklı renklerde denilen, yani farklı milliyetten, farklı dinden mensupların daha çok oy verdiği parti. Özellikle soruluyor Filistin meselesi ve bölgede yakınlarını kaybeden seçmeni anladığını, ancak ülkenin ekonomi, kürtaj ve göçmenlik gibi başka sorunları olduğunu söylemekle yetinmişti. Ama işte bugünkü mitinginde savaşı bitireceğim dedi sadece. Siz de dediğiniz gibi ama nasıl bitirecek? İşgalle mi, ilhakla mı? Ve Lübnan'daki o İsrail'in saldırgan tutumu ne olacak? Bunlara ilişkin bir dış politikası yok. Kamala Harris'in zaten seçilmesi durumunda nasıl bir dış politikası olabilir sizce? Yani Biden yönetiminden devraldığı gibi mi yapar, yoksa kendi bir kişisel olarak bir dış politika görüşü sizce var mı?
şimdi Hamza Bey, Harris'ı, yani Biden ekibini, yani buradaki başkan adayı Harris'ı ABD'nin küresel sermayesini desteklediğini net bir şekilde biliyoruz.
Evet.
Çünkü Harris'in aday ismi açıklandıktan sonra sanırım 82 milyon dolarlık 2 saat içerisinde bir bağış yapıldı başkanlık seçiminde.
Evet. Çok yüksek var.
Bu 82 milyon doları toplamak, öyle bireysel bağışlarla toplamak sanırım oldukça güç. Bu ne anlama geliyor? İşte Harris'i destekleyen, demokratları destekleyen belirli çevrelerin bu desteklerini azıcık da olsa göstermesidir. Bakın 82 milyon dolar oldukça az bir para olarak değerlendirilebilir onların seçim kampanyası açısından. Dolayısıyla böyle bir durumda biz küresel sermayenin, ki her zaman bunu söylüyoruz, ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin çatışmacı ve yayılmacı politikalarını, küresel hegemonik politikalarını sürdürmesini istediğini ve bundan da nemalandığını biliyoruz. İşte Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'ya yardım adı altında satılan silah ve malzemeler, yine İsrail'e yardım adı altında satılan silah ve malzemeler, karşılığında petrol gelirleri, bütün bunlar küresel sermayenin nemalandığı, kazanç sağladığı ve bütün çatışmalarda olduğu gibi bu çatışmalarda da kazançlı çıkan taraf olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Burada hareket ettiğimizde işte küresel sermayenin desteklediği bir demokratlar, yani Harris var. Bir de kendi iç politikalarına yönelip daima Amerika'nın Dış politikasının zayıfladığını, içeride de zayıfladığını ve güçlenmesi için kısmi olarak iç politikaya yöneleceğini belirten Trump var.
Hı hı.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik de çok fazla. Vergi yükü de çok fazla artmış durumda ve çok fazla rahatsız olan bir kesim var. Trump bunlara yöneliyor. Trump bunlara sesleniyor. Yani bir halk siyasetçisi, halk adamı olarak burada bir profil sergilerken Harris de tamamen küresel sermayenin desteklediği bir aday olarak karşımıza çıkıyor. Bunların çarpışması olacak. Kim kazanır bilemeyiz. Burada bir manipüle olabilir mi? Olabilir. Geçen seçimde Trump dedi, hile yapıldı dedi.
Evet.
Kendi seçmenlerine kongreye yöneltti, çağrı yaptı. Yine yapabilir mi? Yapabilir. Bunu dediğiniz gibi 15 saat sonra başlayacak olan seçimlerin sonunda göreceğiz. Yine belki de yarın bu akşam bu saatlerde bunu da belki muhtemel sonuçlarını konuşuyor olabileceğiz bir ilerleyen saatlerde.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir durumda biz hangi başkan seçilirse seçilsin iç politikayı bir kenara koyuyoruz Hamza Bey. İç politika bizi ilgilendirmiyor.
Evet.
Dış politika parametrelerine baktığımızda 3 tane temel husus var. Bir, Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail yayılmacılığı, bölgedeki sebep olduğu çatışma ve soykırım. Üçüncüsü ise Çin Halk Cumhuriyeti, yani Asya Pasifik politikası.
Evet.
Amerika'yı şu anda seçilecek başkan adaylarını bu üç parametre üzerinden değerlendirdiğimizde ben Amerika Birleşik Devletleri'nin bu iki bölgede istediği sonucu aldığını, yani İsrail ile Orta Doğu'da, Ukrayna ile de Rusya'ya karşı istediği sonucu aldığını, esas seçilecek olan başkan kim olursa olsun Pasifik bölgesine yöneleceğini değerlendiriyorum. Buraları kısmi çatışmalar içerisinde tutabilir, lokal, yerel çatışmalar içerisinde tutabilir, istikrarsızlık içerisinde tutabilir. İşte çatışmalarla düşük yoğunluklu çatışma.
Bu iki bölgede istediğini elde etti derken hocam istedikleri neydi? Yani İsrail'de Amerika'nın bir üst grup bölgede tekrar jandarmalığını sürdürmesi ve Rusya'nın Ukrayna ile savaşarak güç kaybetmesi mi? Özet olarak.
Şimdi Hamza Bey, Rusya-Ukrayna Savaşı çıktıktan sonra 2022, 22 Şubat 2022'de hemen ardından Mart ayında eski NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in şöyle bir açıklaması vardı. Bizim amacımız Rusya'yı işgal etmek ya da tarihten silmek değil, zayıflatmak demişti. Ve bunu da buradaki siyasi hedeflerini ortaya koymuştu. Bunun için de Ukrayna'yı kullandılar ve şu anda da Rusya'yı zayıflatma politikaları devam ediyor.
Evet.
Evet, Rusya ABD'nin bu Ukrayna politikasıyla dikkatini ve tüm enerjisini kendi coğrafyasında Ukrayna Savaşı'na dikmiş durumda, harcamakta ve dolayısıyla ABD'nin Çin Halk Cumhuriyeti ile Pasifik'te girişeceği rekabete ya da mücadeleye destek veremeyecek durumdadır. Hatta oradan da destek alıyor.
Evet.
İsrail tarafına bakacak olursak İsrail'in bekası önemliydi. İsrail'in bekasını sağlayabilmek için Körfez ülkeleriyle normalleşme anlaşmalarını Trump yapmıştı. Biden yönetimi de bu bölgede İsrail'e tehdit olabilecek grupları ve ülkeleri hedef alarak düşük yoğunluk, önce hızlı bir şekilde girdi, şimdi düşük yoğunluklu bir çatışmalar serisini devam ettirerek bölgede bu grupların bir daha ayağa kalkamaması yönünde bir politika izleyeceklerdir. Ve şu anda da bunu Amerika Birleşik Devletleri sağlamış durumdadır. Yani biz belki de İsrail'in bu bölgede daha yoğunluğu artırarak, şiddeti artırarak belki de bir çatışmadan ziyade düşük yoğunluklu bir çatışmayı tercih ederek Amerika'nın tam istediği şekilde bir politikaya yönelebileceğini düşünmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü yüksek yoğunluklu bir çatışma İsrail'e de zarar veriyor, Amerika'ya da zarar veriyor. Amerika da bunu istemeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bu şekilde bölgedeki diğer Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi BRICS'e üye olan iki önemli körfez ülkesinin de kulağını çekmiş durumda adeta Amerika Birleşik Devletleri. Bu bölgeden uzaklaşmasını, kendisinin dolar hegemonyasından uzaklaşmasını da önüne geçmek istemektedir. Bu da Amerika'nın istediği bir durumdur.
Hı hı.
Kendisi burada çatışma ortamına bırakarak bu iki bölgeyi istikrarsız hale getirip çatışma ortamına bırakarak Pasifik bölgesine yönelecektir. Zaten orada da aradığı destek vardır. İşte Japonya, Güney Kore, Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkeleri her daim NATO'nun toplantılarına, liderler zirvesine davet ederek adeta onlarla bir güç gösterisinde de bulunmaktadır.
Evet. Peki hocam, Türkiye'yi nasıl etkiler diye sorayım. Kamala Harris'in aday olduğu dönemde Türkiye'ye ilişkin hiçbir söylemi hatırlanmıyordu, bulunamamıştı. Trump'ın önceki başkanlık döneminde Türkiye ile ilişkileri ortada. İki aday konusunda bu anlamda Türkiye için ne olur, ne öngörüyorsunuz?
Şimdi Türkiye için geçmişte Trump'ın uygulamalarına baktığımızda Trump bölgeden çekilmek istemişti. CENTCOM ve yani Pentagon, bir üstü olan Pentagon buna şiddetle karşı çıkmıştı. Trump'ın bu politikası suya düşmüştü. Bunu Trump uygulayamadı. Bu da bize işte Amerika'da bir derin yapının olduğunu da göstermektedir.
Hı hı.
Seçilirse kendi iç politikasına dönüş kapsamında acaba Orta Doğu'dan çekilir mi? Ya da şöyle diyelim, PKK'yı bırakır mı? Çünkü Türkiye'yi yani en önemli husus PKK. Onun altını çizmek gerekiyor. PKK'yı bırakır mı? Olabilir ama bunu tamamen bırakma, tamamen bölgeden çekilme olarak da değerlendirmemek lazım. Sadece kendi menfaatini düşünecektir. Orada ne kadar az para harcayıp ne kadar çok kazanç elde edeceğine bakacaktır Amerika. Trump bunu yapacaktır.
Evet.
Ama işte Harris'e bakacak Bakarsak şu andaki uyguladığı politikalar aynısı devam ettirecektir. Çünkü bölgedeki politikasını sadece İsrail'le değil, İsrail'in yanına destek olarak PKK, DAEŞ ve HTŞ gibi gruplarda eklemleyerek bu politikasını yürütmektedir demokratlar. Aynı şekilde de devam edecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Türkiye'de buna hazırlıklıdır diye düşünüyorum ben.
Hocam İran meselesini sorayım. Şimdi şöyle, bu seçime kadar İsrail İran'a bir saldırı gerçekleştirecek mi sorusu vardı. O saldırı gerçekleşti. Şimdi İran bir karşılık verecek mi diye konuşurken İsrail tekrar saldırabiliriz demişti. Seçim sonrasında bu anlamda İsrail-İran arasında bir çatışma ya da artık savaş boyutuna evrilecek bir üst düzey yoğunluklu bir problem bekliyor musunuz? Amerika neresinde olur?
Şimdi Hamza Bey, bunu Amerika Birleşik Devletleri istemeyecektir. Ama İsrail şunu istiyor. Nükleer silaha sahip olmayan bir İran istiyor.
Evet.
Zayıflatılmış bir İran istiyor. Bununla ilgili açıklamaları var Netanyahu'nun ve İsrail yetkililerin. Bu iki ülkede birbirlerine ikişer kez füze attılar ve şu anda stabil durumda iki ülke arasındaki ilişki, yani birbirleriyle doğrudan kurdukları saldırı ilişkisi, saldırganlık ilişkisi. Şimdi bunlar şu anda durmuş durumda. Ben İsrail İran'a karşı radikal bir politika izleyemediği sürece İran'ın cevap vereceğini düşünmüyorum.
Evet.
İsrail'in radikal bir saldırganlık politikası ne olabilir? İşte biraz önce bahsettiğim o nükleer tesislerine, İran'ın nükleer tesislerine yönelik yapacağı bir saldırıya karşı İran cevap verebilir. Ama böyle bir saldırı olmadığı takdirde İran'ın İsrail'e kendi topraklarından bir saldırı yapacağını, cevap vereceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Peki ne olabilir? İran zaten vekilleriyle, Hizbullah'la, Hamas'la İsrail'e karşı yıpratıcı bir savaş yürütüyor. Bakın, bu yıpratıcı bir savaş yürütüyor. Bu çok önemli. Ben her zaman için diyorum, İsrail orta vadede kaybedenler kulübünde. Yani İsrail şu anda kazanıyor gibi gözükse de kaybediyor. Bunu da sizin programda da açıklamıştık sebeplerini.
Evet hocam.
Dolayısıyla böyle bir durumda İran kendi topraklarının savaş alanı olmasını istemeyeceği için İsrail'e şu anda cevap vermeyecektir. Ama İsrail'in tutumu önemli. İşte ilk başta da dediğim gibi İsrail nükleer silaha sahip olmayan bir İran istiyor.
Hı hı.
Kendini bu konuda ne kadar frenleyecektir? Ya da işte Amerika'nın frene basmasına ne kadar dayanacaktır? Bu saldırı yapmaması konusunda Amerika'nın bir frene bastığını görüyoruz.
Tam ben de aslında buradan oraya bağlayacaktım hocam.
Ne kadar dayanacaktır?
Yani bu seçim öncesinde aslında İsrail'in İran'a istediği ölçüde bir saldırı yapmasının engellendiğine ilişkin kamuoyunda bir algı var.
Evet.
İsrail asıl yani bu seçim sonrasında o tabir yerindeyse hani frene basılıyor diyordunuz, gaza basar mı? O soykırımını, katliamını arttırarak sürdürür mü? Daha farklı saldırgan tutum içine girer mi?
Şimdi burada şu önemli. Harris seçilirse bunu bekleyebiliriz.
Trump seçilirse de Trump göreve başlayıncaya kadar olan dönem içerisinde belki bir gaza basma olabilir. Yani o da 20 Ocak tarihini gösteriyor.
Evet.
Önümüzde 1,5 ay gibi 2 aya yakın bir süre var.
2,5 ay.
Evet, 2,5 aya yakın bir süre var. O dönem içerisinde belki de İsrail hükümeti Harris görevdeyken biraz daha hızlanabilir. Ama Harris seçilirse zaten kaldığı yerden devam eder diye düşünüyorum ben. Ama İran bunun neresinde olur? Nükleer tesisler bunun neresinde olur? O konuda Amerika'da belki çekincelerini devam ettirir, frene basar. Çünkü bugün nükleer tehdit, yani nükleer tesislere saldırmak demek İran'da nükleer bir silahla cevap vermesi anlamına gelir.
Evet.
Karşılığı bu meşru bir müdafaa olarak değerlendirir. O zaman da İsrail toprakları dahil olmak üzere nükleer tehdit altına girer. Burada da İsrail halkı bunu ister mi? İsrail kamuoyu bunu ister mi? Sadece Amerika değil, İsrail kamuoyunda bunu düşünmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü demir kubbe diye bir şey kalmadı. Yani demir kubbe bugün delindiğini hepimiz görüyoruz. Etkili olduklarını Hizbullah'ın ve İran'ın hepimiz görebiliyoruz. Bu da İsrail halkını tedirgin ediyor. Nükleer silah ne kadar engelleyebilecek? O da kafalarda soru işareti tabii ki. Dolayısıyla ben nükleer silahın sadece söylem bazında caydırıcılık etkisi yapmak amacıyla kullanıldığını bu söylemlerin düşünüyorum. Ama İsrail'in Netanyahu'nun dediğim gibi ne yapacağını kestirmek oldukça güç. Harris seçilirse kaldığı yerden devam eder. Trump seçilirse de Trump göreve başlayıncaya kadar olan dönem içerisindeki o süreç çok riskli, birçok şeye de gebe olan bir süreçtir diyebilirim ben.
Trump'ın öngörülemezliği de yine aslında burada dikkat ettiğimiz bir husus hocam.
Tabii.
Yani o 2,5 aylık sürede peki sizce ne olur diyeyim o zaman. Trump seçildi. Biden devam edecek. Malum bir başlangıç süreci var. Aslında eğitim süreci gibi bir şeydi ama Trump da eski başkan malum, onda da uygulanacak tekrar ama o süre zarfında bu sefer bir ne yapacağını bilememe hali mi olur? ABD içindeki farklı klikler nasıl harekete geçer diyeyim. Son 2 dakikam var, böyle bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Şimdi Hamza Bey, eğer o 2,5 ay Trump kazanırsa 2,5 aylık sürede Trump'ın seçimden sonra kazandıktan sonra, yani delegelerde çoğunluğu sağladıktan sonra kullanacağı cümleler çok önemli. Burada İsrail yönetimine karşı onların saldırganlığını önlemek amacıyla sarf edeceği kelimelerle onların önünü açacak, saldırganlığın önünü açacak kelimeler kullanırsa ikisi farklı şey. Burada İsrail'in de izleyeceği politikaları görmek mümkün. Yani seçimden sonraki açıklamaları çok iyi takip etmek lazım.
Hı hı.
Trump kazanırsa.
Evet.
Trump şiddetin durmasına yönelik radikal söylemde bulunursa Netanyahu hükümeti ya saldırganlığını En aza indirecek ya da Harris göreve bırakana kadar, Biden görevi bırakana kadar ne kazanıyorsam onu kazanıyorum deyip saldırganlığına devam edebilir.
Hı hı.
Ama tabii ki buradaki Trump'ın söylemi sert olursa, savaşı bitirme konusunda keskin olursa o zaman Netanyahu'dan da bir geri adım beklenebilir. Ama dediğimiz gibi Harris kazanırsa zaten hiçbir sorun yok. Şu andaki politikaların aynısını devam ettirir diye düşünüyorum. Sadece seçim sonrasında Trump'ın İsrail ile ilgili yapacağı konuşmaların içeriği çok önemli diyebilirim ben.
Evet, İsraillerin de gözü kulağı aslında bu seçimde muhakkak.
Evet.
Belki İsrail'de de sanırım yaklaşan bir seçim vardı. Ki erken seçim olması için de yine iç siyasette söylemler üretiliyor. Belki İsrail siyaseti de ona göre şekillenecektir bundan sonrası için. Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımlarınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi geceler, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam. İyi geceler dileriz. Sağ olun. Evet, siyaset bilimci ve akademisyen doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile yaklaşık 15 saat sonra başlayacak ABD seçimlerine, seçimler sonrasında kazanacak adaya göre nasıl bir dış politika, ABD dış politikası olacak, Orta Doğu'da neler olabilir? Bunları değerlendirdik, konuştuk. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Saat başında haberlerimizle karşınızda olacağız.